Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bir kardeşimiz soru sordu. Diyor ki, biz şeyhimize rabıta yapıyoruz. Sizin rabıta belgeselinizi izledim. Diyorsunuz ki bu rabıta şirktir. Biz şeyhimize rabıta yaparken şirk koşmak için yapmıyoruz diyor. Bu hususta eleştiride bulunuyor. Rabıta hakkında hazırladığımız belgesel için eleştiride bulunuyor. Şirk koşmadıklarını söylüyor. Bu nedenle rabıta hakkında inşallah yine belgeselimize ek olarak sorulan soruya bir cevap niteliğinde bir sohbet yapalım inşallah. Rabıta ne demektir kardeşler? Rabıta birleştirmek, bitiştirmek manasına gelir. Rabıta Kur'an'da, Peygamberimizden bize nakledilen sünnette açık ve net bir delili olmayan bir uygulamadır. Bu rabıtanın ne zaman çıktığı hakkında tarih kaynaklarına baktığımızda yaklaşık 200 yıllık bir geçmişinin olduğu, Halid-i Bağdadi'nin Hindistan gezisinden sonra özellikle dillendirmeye başladığı bir uygulama olduğunu görüyoruz. Tarihi kaynakları araştırdığımızda. Aleykümselam. Halid-i Bağdadi Hindistan'a gidince, Hindistan'da biliyorsunuz yoga seansları var, yoga etkinlikleri var, yoga yapıyorlar. Yoga da rabıtanın bir ikizidir zaten. Çok benzer birbirine. Onlardan etkileniyor ve Hindistan dönüşünde artık rabıtayı dillendirmeye başlıyor. Yani rabıtanın topu topu tarihi 200 yıllık bir geçmişi var. Peki bu rabıta hakkında ayet ve hadisler var mı? Yani bir delil var mı? İncelediğimizde Peygamberimiz öncelikle Kur'an'da böyle bir ayet yok. Açık ve net bir şekilde rabıtayı emreden bir ayet yok. Bunun arkasından Peygamberimizin de rabıta yaptığına dair ya da yaptırdığına dair, sahabesine emrettiğine dair hiçbir şekilde bir emri yok. Peki bu insanlar, rabıtayı savunan insanlar bunun için deliller getiriyorlar. Bir takım deliller getiriyor. Bunların delilleri nedir yani? Kur'an'dan, sünnetten deliller olduğunu iddia ediyorlar. Peki bunlar nedir?
Şimdi daha önce de sohbetlerimizde ifade etmiştik ya, insanların delil sorunu yok kardeşler. Herkes istediği şekilde delil bulabilir. Tabi nasıl bulabilir? Delili sündürerek, kendi istekleri doğrultusunda yamultarak alırsa delil bulabilir. Ancak ayet ve hadisleri peygamberin ve sahabesinin anladığı şekilde anlayarak amel etmeye çalışırsa işte o zaman delil bulamaz. Rabıta için delil getirilen ayetlerden bir tanesinde Tevbe suresi 119. ayet. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. İttekullaha. Allah'tan korkun. Ve kunu me'as sadikin. Ve sadıklarla, doğrularla beraber olun. İşte bu ayeti delil getirerek diyorlar ki sadıklarla beraber olmak. Rabıtanın delili budur. Şimdi bu ayeti sebebi nuzulüne bakmadan değerlendirirsek, sadıklarla beraber olmak, salih kişilerle beraber olmak, düşüncede beraber olmak şeklinde kendimize bir delil bulabiliriz. Peki bu ayette, bu ayetin iniş sebebi nedir? Hemen özetleyecek olursak, Kab bin Malik radıyallahu anh ve yanında bulunan iki sahabenin Peygamberimizin gazve için hazırlık emrine rağmen gaflet içerisinde bulunmaları nedeniyle bir türlü savaşa gidememeleri ve dönünceye kadar da savaşa katılamaması, gazveye katılamaması ve dönüşte münafıkların her biri Peygamberimize bir mazeret uydurarak kendilerini kurtardılar. Bu üç sahabede doğruyu söylediler Peygamber Efendimiz'e. Gazveden geri kalış sebeplerinin nedenini doğruyu çekinmeden söylediler. Ve Peygamber Efendimiz de Allah'ın onlar hakkındaki hükmünü verinceye kadar gitmelerini söyledi ve insanların onlarla konuşmasını yasakladı. Daha sonra 50 gün boyunca kimse bu sahabelerle görüşmedi. Neticesinde Rabbimiz onların tövbesini kabul etti ve doğru söyledikleri için, doğru hareket ettikleri için bu ayetler inzal oldu. Yani doğrular gibi olmak, doğrularla beraber hareket etmek, yalancılar, münafıklar gibi davranıp yalan söylemek değil, doğru söyleyip doğruluktan şaşmamak, hep doğru hareket etmek. Sebebi bu. Ayetin sebebi bu. Ama sen bunu kendi isteğin doğrultusunda çeker alırsan ne yaparsın? Bir delil bulursun.
İkinci ayetse bu rabıta hakkında delil getirdikleri Maide suresi 35. ayet. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ittekullaha, Allah'tan korkun, vebtegû ileyhil vesilete, ve ona ulaşmak için vesileler arayın. Ve cahidu fi sebilihi, ve onun yolunda cihat edin. Leallekum tuflihun, kurtuluşa ermeniz için onun yolunda cihat edin. Bu ayette rabıta için delil gösterilmektedir. Bu ayetin tefsirine de baktığımızda tefsircilerimiz ittifakla şu manayı, şu tefsiri yapmışlardır. Allah'a ulaşmak için, Allah'a yakınlaşmak için ibadetler yaparak, çokça zikirler yaparak bunları vesile edinin, çokça ibadetler yapın manasında anlamışlardır. Bütün tefsirciler böyle tefsir etmiştir. Tutup da bir işte Allah katında değeri olduğu düşünülen birisini bulun. Onun Allah katındaki yakınlığını vesile edin ve onunla Allah'a yaklaşın manasını çıkaranlar ancak tarikat kaynaklarıdır. Aklı başında ilim sahibi tefsircilerin hiçbirisi bu şekilde bir mana vermemişlerdir. Ancak tarikat kaynaklarında bu ayetleri kendi heva ve hevesleri doğrultusunda sündüren çevrelerin tefsir ettikleri ayettir bunlar. Yoksa rabıta için hiçbir şekilde bu ayetler delil teşkil etmez. Peygamber ne buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem? Üzerinde emrimiz olmayan bir iş reddolunur diyor, değil mi? Peygamberin üzerinde bir emri var mı? Bakıyoruz delillerimize. Hiçbir şekilde rabıta hakkında bir emri yok. Bu rabıta öyle bir şey ki kardeşler, tarikat çevrelerinde olmazsa olmaz en önemli esaslardan bir tanesidir. Rabıta olmayınca bir kişinin seyri sülûkünü tamamlaması mümkün değildir. Mutlaka rabıtası düzgün olmalıdır. Rabıtasını ihmal etmemelidir. Buna göre seyri sülûkünde yol alması daha kolaylaşır. Başka sebepler de var ama en önemli dört esastan bir tanesi rabıtadır. Bu kadar önem verilen bir husus, bu kadar dinimizce önemliyse, seyri suluk için bu kadar önemliyse, Allah aşkına söyler misiniz? Mezhep imamları en ince ayrıntıya varıncaya kadar sular hususunda sayfalar dolusunca izahatlara giren mezhep imamları, tuvalet adabı, banyo adabı ve günlük hayatımızdaki en ince detaylara kadar aralarında münazara eden mezhep imamları nasıl olur da rabıta hakkında esamisini dahi okumazlar? En küçük bir tartışma yapmazlar. Madem bu kadar önemliyse, madem ki bu ayetler varsa, şimdi İmam Ebu Hanife görmedi mi bu ayetleri? İmam Şafii'nin bu ayetlerden haberi yok mu? Ahmet bin Hanbel bilmiyor muydu? Böylesine önemli bir amel varsa insanlara demez miydi? Aman ha kardeşler, ihmal etmeyin, rabıtanızı eksik etmeyin demez miydi? Oysa onların, açın bakın kaynak kitaplarına, en küçük bir rabıtanın ismi dahi geçmiyor. Peki bu rabıta nasıl bir şey kardeşler? Rabıta deyip duruyoruz. Nasıl bir şey? Şimdi rabıtanın çeşitleri var. Bir, düşüncede şeyhle beraber olmak. Yani her anında şeyhinin yanında gibi hissetmek. Şeyhin yanında seni görüyor, devamlı takip ediyormuş gibi düşünmek. Rabıtanın zararsız olanı budur. Kişi sevdiğini düşünebilir. İnsan parayı düşünüyor, arabasını düşünüyor, evini düşünüyor, hanımını düşünüyor, çocuğunu düşünüyor. Düşüncede beraberlik budur yani. Bunun bir mahsuru yok. İki, şeyhe yapılan akşam namazından sonraki rabıta vardır. İki rekat namaz kılarlar akşam namazından sonra ve ondan sonra ters teverrük oturuşu yaparak gözler kapalı, kalp üzerine boynu bükük bir şekilde yapılan rabıtadır. Şeyhi şöyle yüksekçe bir koltuk üzerinde oturduğunu, bir kürsü üzerinde oturduğunu düşünür mürit. Hayalinde bunu canlandırmaya çalışır. Ve Allah'tan onun üzerine bir nur indiğini, o nurun da şeyhin iki kaşı arasından çıkarak kendisine doğru geldiğini ve kendisi içinde bulunan günahları yakıp kavurduğunu ve günahların da vücudundan duman şeklinde yükseldiğini hayal ederek, düşünerek en az 5 dakika ve daha fazla bu rabıtayı yapar. Yani Allah'tan bir nur iniyor, o nur şeyhe iniyor. Şeyhten müride geliyor, müridin içindeki günahları yakıyor ve duman olan günahlar müritten yükselerek gidiyor. İşte bu hal Rabıta yapılış şekli budur. Her gün bir mürit bu rabıtayı yapmak zorundadır. Tabi bunun da başka çeşitleri vardır. Kimisinin de der ki şeyh bir denizdir. Sen bir damla olduğunu düşüneceksin. İşte o damlanın denize düştüğünü düşüneceksin. O denizde kaybolduğunu, yani günahların o denizde yok olup gittiğini, yani buna benzer çeşitleri vardır. Özet itibariyle rabıtanın yapılış şekli de budur. Asıl eleştirilen ve şirk olan rabıta budur işte kardeşler. Öylesi vardır ki bu rabıta noktasında isteklerini şeyhlerine dile getirirler. Rabıta yaptıktan sonra derler ki efendim ne olur lütfen bana himmet edin. Şu şu işlerim olsun. Filan yerdeki şu sıkıntım gitsin. Bana himmet edin diye himmet talebinde bulunur. İşte asıl şirk olan rabıtanın şirk tarafı budur. Biz rabıtaya şirk dediğimizde insanlar diyorlar ki hemen masum tarafıyla cevap veriyorlar. Şeyhle birlikte olmanın, yani onu düşünmenin neresi kötü? Hayır, zaten onu eleştirmiyoruz ki. Onun kötü olduğunu söylemiyoruz ki. Asıl kötü, tehlikeli tarafı budur. Bundan işte insanları sakındırmak gerekiyor. Şiddetle sakındırmamız gereken şirk işte budur. Bunun hiçbir şekilde sündürmesi şunu bunu yoktur kardeşim. Bu apaçık bir şirktir. Bakın, insanlar Rablerini bırakıp şeyhlerinden talepte bulunuyorlar değil mi? Rabbimiz Kur'an'da ne buyuruyor kullar için? Ve izâ se'eleke ibadi anni, kullarım sana beni soruyorlar. Fe inni garibun, ben onlara çok yakınım. Hatta bazı meallerde şah damarından daha yakınım. Bakara suresi 186. ayet. Ucibu daveted da'i. Dua ettiklerinde onların iza deani, dua ettikleri zaman duasına icabet ederim. Fel yestecibu li. Bana dua ettiklerinde onların duasına icabet ederim. Vel yu'minu bi. O halde bana iman etsinler. Leallehum yerşudun. Doğru yola ulaşsınlar. Hidayet yoluna ulaşsınlar. Şimdi Rabbimiz Burada apaçık bir şekilde ifade ediyor değil mi? Kulları dua ettiğinde, bir istekte bulunduğunda onlara icabet edeceğini ifade ediyor ve onlara yakın olduğunu ve hatta şah damarından yakın olduğunu ifade ediyor. Şimdi Rabbimiz bize bu kadar yakınken biz araya, bu yakınlığın arasına başka birisini sokma eğilimine giriyoruz. Bu işleri yaparken Allah'ı bırakıp bir başkasından istemiş oluyoruz. Bu şirk değilse nedir? Allah diyor ki benden isteyin vereceğim. Ben icabet ediyorum. Biz Allah'tan istemiyoruz. Himmet, himmet ya efendim, lütfen himmet edin de benim şu sıkıntım olsun, şu sıkıntım gitsin. Şimdi bu ayeti geçtik. Her gün dillendirdiğimiz bir ayet var değil mi? Her gün namazda İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ancak sana kulluk ederim ve ancak senden isterim. Bir diğer tabirle ancak sana ibadet edeceğime ve ancak senden isteyeceğime dair söz veriyorum diyoruz. Her gün bu sözleşmeyi yapıyoruz namazda, değil mi? Her gün yapıyoruz ve bunu söyleyip de hemen arkasından ters teverrük oturuşu yapıp daha 15 dakika önce Allah'a söz verip de 5 dakika sonra hemen himmet ya filan, himmet ya falan diyen birisi haşa Rabbimizle alay etmiş gibi olmuyor mu? Yani bu şirk değilse şirk nedir? Müşrik kimdir? Bundan daha büyük bir şirk nasıl olur ki? Veya bu müşrikler kimlerdir, nerededir? Bir söyleseler de bir gitsek onlara tebliğ yapsak, onları bulsak. Ama kimse üstüne alınmıyor. Yapılan amellerin apaçık ortada şirk olduğu ortada olmasına rağmen hala ve hala bize savunmaya kalkıyorlar. Bizi sapıklıkla suçlamaya kalkıyorlar. Allah için söylüyorum. Allah için söylüyorum. Eğer bu ibadet ya da bu uygulama, ibadet değil diyorsunuz. Bu uygulama en küçük bir şekilde Resulullah'tan bir delil varsa sündürmeden getirin. Peygamberin sünnetinde varsa biz de yapalım. Ama biliyorsunuz ki, çok iyi biliyorsunuz ki bunun hiçbir şekilde delili yok. Ben tartıştığım ne kadar Tarikatçı varsa kesinlikle kendisine ikrar ettirdim. Bunun hakkında net bir delil olmadığını, mezhep imamlarının görüşlerini sordum, cevap alamadım. Ama buna rağmen hala yapmaya devam ediyorlar. Neden yapıyorsunuz diyorum. Diyor ki gereksinim hasıl olmuş, Allah dostları da uygun görmüşler. Yani bu daha başka ne söylenebilir bu cümle için? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem eğer ki bu yapılan amelde, bunun gibi amellerde bir hayır görseydi ya da böyle bir şey olsaydı, yani ne yapardı? Mutlaka emrederdi, işaret ederdi, emir bu. Ama diyor ki bakın sizi gecesi ve gündüzü apaçık bir yol üzere bırakıyorum diyor. Yani her şeyi tamamlamış bir din var ortada. Sen bunu iddia ettiğin zaman, gereksinim hasıl olduğu dediğin zaman küfre giriyorsun. Bunu diyen kişi eğer bilerek söylesin kafir olur. Dinin eksik bırakıldığını iddia etmiş olur. Gereksinim hasıl oldu ne demek? Din eksikti. Bu ihtiyaç Allah dostları tarafından giderildi, tamamlandı manası olur. Ya da peygamber unuttu, düşünemedi, böyle bir uygulamayı düşünemedi. Allah dostları bunu uygun gördüler ve uygulamasını bize emrediyorlar, biz de uyuyoruz. Kardeşim, istediğinize uyun, istediğinizin de peşinden gidin. Ama şunu bilelim ki hepimiz istisnasız her ne yapıyorsak, her yaptığımızdan hesaba çekileceğiz. Ahirette şeyhiniz ve siz karşı karşıya geldiğinizde Rabbimizin şu sorusuna cevap vermeye hazırsanız yapmaya devam edin. Sen mi saptırdın bunları yoksa bunlar mı saptı? Eğer ki şeyhiniz bunu emrettiyse beraber bunun hesabını verirsiniz. Yok eğer o saptırmadıysa siz düşünmeden, akletmeden, delilsiz hareket ettiğiniz için siz mesul olursunuz. Allah için uyarıyorum, bu yanlışı yapanlar bundan vazgeçsinler. İsmi ne kadar büyük olursa olsun delille hareket etsinler. Bunun hiçbir şekilde delili yok. Ne Kur'an'da ne sünnette hiçbir şekilde delili yok. Kafalarını kuma gömmesinler. Allah dostu dedikleri insanları ilahlaştır, ilahlaştır, yücelt, yücelt, yücelt. Artık onlar yanlış da söylese bir türlü kabullenemiyorsunuz. Bir türlü kalbiniz mutmain olmuyor. Ama size açık ve net bir çağrıda bulunuyorum.
Bizi adam yerine koymayabilirsiniz. Hiç önemli değil. Gidin, saygı duyduğunuz, sevdiğiniz mezhep imamlarının eserlerine bakın. Geride bıraktığı görüşlerine bakın. Bir tanesinde bulamazsınız rabıta için bir şeyler söylediğini, Allah'ın Resulü'nün bir emrini naklettiğini kesinlikle söyleyemezsiniz, gösteremezsiniz. O halde bu yanlıştan dönün. Bunun hiçbir şekilde dinimizde yeri yoktur. Hiç şüphesiz apaçık bir şekilde şirktir. Bunu savunanlar da yine dinimizde eksiklik isnat etmiş olurlar, eksiklik görmüş olurlar ve bunun vebali de çok büyük olur. Kardeşlerden bazıları diyorlar ki iyi niyetle biz rabıtayı şirk için yapmıyoruz. Biz nefisimizi terbiye etmek için, onu vesile etmek için. Şimdi şöyle bir durum var kardeşler. Bizim niyetimizin iyi olması güzeldir. İlla ki güzel niyetler kurup ibadetler yapmamız lazım. Ancak güzel niyetlerle birlikte yapılan amellerin mutlaka bir delile dayanması gerekir. İyi niyetle de olsa bir ibadeti eğer ki delili yoksa yapamayız. Terk etmek zorundayız. Bunun başka türlü bir açıklaması olamaz. Ben iyi niyetle namaz kılıyorum diyerek türlü türlü namaz kılabilir miyiz? Farklı şekilde kurban kesebilir miyiz? Oruç tutabilir miyiz? Kafamıza göre hareket edemeyiz kardeşler. Namaz, oruç, zekat, günlük hayatımızdaki sünnetler, her şey Allah'ın ve Resulünün ortaya koyduğu ölçüler dahilinde yapılır. Ben iyi niyetle bunu yapıyorum olmaz. Doktor bir ilaç yazıyor. Ben iyi niyetle hepsini içiyorum, içeyim diyor muyuz? Tedavi olmak istiyorum, benim niyetim iyi diyor muyuz? Aynı onun gibi iyi niyet bizi kurtarmaz. O nedenle delilsiz hareket etmeyelim. Bu yanlışlardan dönelim inşallah. Şimdi oldu. Bir de rabıtanın üçüncüsü ölüm rabıtası var kardeşler. Ölüm rabıtası da Peygamberimizin emretmiş olduğu bir sünnettir. Yani ölümü çokça düşünmek, son nefesini bir insanın oturup son nefesini verdiğini düşünmesi, Azrail'in geldiği, onun canını alma üzere geldiği, ondan sonra canını aldı ve toprağa konulduğu, toprakta sorgu meleklerinin geldiği, Yani kabirle başlayan ve mahşere doğru giden ve sonu cennete doğru giden bir hayal düşüncesi, yani ölüm rabıtası, bir gün ölümün kendisini bulacağı düşüncesiyle böyle düşünceler çokça hatırlamak bir sünnettir. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ölümü çokça hatırlayın buyuruyor. Gerçekten de ölüm insana en büyük sohbettir, değil mi? En büyük uyarıcıdır. İnsanın aklını başına getiren en önemli bir uyarıcıdır. Bu nedenle çokça ölümü hatırlamak gerekir. Yani rabıtanın bu üçüncü boyutu da tabii ki sünnettir. Bu eleştirilecek bir durum değil. Sünnet içerisinde yeri olan bir durumdur. Yalnız şimdi ölüm rabıtasında da şöyle yanlışlıklar yapılıyor kardeşler. Ölüm sırasında Şeyh Efendi'nin orada hazır olduğu ve ölen müridinin imanını kurtardığı ve kabirde de sorgu meleklerinin sorgusundan kurtardığı ya da sorgusunun kolay geçmesini sağladığı, bununla birlikte peşinden mahşerde yanında refakat ettiği ve cennete gidene kadar müridinin iman ile göçmesi için ve sonu cennete varıncaya kadar giden bir arkadaşlık yaptığı anlatılmaktadır. Bunun da bu boyutu şirktir, yanlıştır kardeşler. Kesinlikle bunun hakkında sahih bir delil yoktur. Bunlar sonradan ortaya çıkmış, uydurulmuş hikayelerdir. Burada insanların sadece kendi amelleri vardır. Amelleriyle baş başa kalacak. Dünyada her ne yapmışsa onun arkadaşı odur, ona refakat edecek olan odur. Cennete ya da cehenneme götürecek olan odur. Bu tip inanışlar bilelim ki İslam dini içerisinde olmayan, hiçbir şekilde delili bulunmayan işlerdir.